Merhaba, ben Ece Boran, Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem 2 öğrencisiyim. ÖÇM 1 sunumumu gerçekleştireceğim birazdan. Danışmanım Göksel Altınışık Ergur. Konumda pulmoner fibrozis ve gelişim mekanizmaları. Şimdi başlayabilir miyim?
Evet, buyurun. Slaytlarınızı paylaşın. Raporunuzu ilettiniz bana. Slaytları da değerlendirdim. <clears throat> Şimdi sunum konusunda etkin sunum yöntemlerini online olarak ders şeklinde de anlatmıştım. Videosunu da size ulaştırdım. Şimdi sizden güzel bir sunum bekliyorum. Buyurunuz.
Az önce paylaşılıyordu da şimdi uyarı verdi. Bunu benim paylaşmam yasak mı?
Ne diyor? O yeşile bastınız değil mi? Share screen.
Basıyorum. Host disabled participant screen sharing diyor.
Anladım.
Benim
Benimle ilgili bir şey mi bilmiyorum. Burada öyle bir şey yok seçeneklerde. Bakayım bir açabiliyor muyum? Tamam, şimdi herkes paylaşabilir dedim. Bir dener misiniz tekrar?
Tamam, oldu.
Oldu mu? Tamam.
Evet. Görünüyor mu şu an size?
Evet, şu an başlamak üzere, başlattı diyor ama slaytınız gelmedi. Siz görünüyorsunuz üstte. Başlattı diyor ama ben görmüyorum. Heh, geldi. Çok iyi. Şu an sizin ekranınızı görüyorum. Siz ne görüyorsanız. Etkinleştir deyin isterseniz daha rahat yönetebilirsiniz. Yukarıdaki etkinleştire basarsanız büyük halde de onu paylaşabilirsiniz.
Evet.
Etkinleştire gidin. Heh, çok iyi. Harikasınız. Buyurunuz.
Konumuz pulmoner fibrozis ve gelişme mekanizmaları. Sunum planımızda öncelikle pulmoner fibrozisin ne olduğundan, tanımından bahsedeceğiz. Sonra patogenez ve risk faktörlerinden bahsedeceğiz. Histopatolojisi ve en sonunda fizyoloji etkisini anlatacağım. İdiopatik pulmoner fibrozis nedir? Diğer adıyla kriptojenik fibrozan alveolitis veya olağan interstisyel pnömoni, idiopatik nasıl geliştiği bilinmeyen hastalıklarda kullanılan bir terim. Kaynağı bilinmeyen histolojik olarak difüz interstisyel fibrozis ile giden, tekrarlayan hasar sonucu gelişen inflamasyon sonrası alveollerin ekstraselüler matriksinin artışından kaynaklanan restriktif bir akciğer hastalığı. Yani ne demek oluyor? Alveollerin duvarında tip 2 pnömositlerin uyarılmasıyla inflamasyona bağlı olarak ekstraselüler matrikste bir kolajen birikimi oluyor. Bu kolajen birikiminden dolayı da ekstraselüler matriks miktarında da bir artış gözleniyor. Hastalığın epidemiolojisine bahsedecek olursak, idiopatik interstisyel pnömoniler içerisinde en sık saptanan formu idiopatik pulmoner fibrozistir ve yaş ilerledikçe prevalans artmaktadır.
Mortalitesi de yüksek bir hastalıktır. 100.000 kişide 3,29 prevalansı vardır. Erkeklerde görülme olasılığı daha fazladır ve genellikle 50-60 yaş arasında görülür. Sigara içicilerde ise bu oran %41 ve 83 oranında artış gösterir. Klinik tablosunda idiopatik pulmoner fibrozis, kronik, ilerleyici ve fibrotik bir akciğer hastalığı, kötü prognozlu. Sağ kalım süresi tanıdan sonra 3-5 yıl civarında ve tanısı genellikle geç konmakta olan bir hastalık. Efor dispnesi en belirgin yakınmadır. 50 yaş üstü bir hastamız geldiğinde efor dispnesiyle ilk aklımıza gelen şeylerden biri idiopatik pulmoner fibrozis olabilir. Sinsi egzersiz dispnesi ve kuru öksürük. Hastalığın progresyonu ile dispnede artış, bir kısım olguda kilo kaybı, halsizlik, ateş, miyalji ve artralji görülür. Şimdi hastalığın radyolojik bulgularına bakacak olursak, radyolojik bulgularına posterior anterior akciğer grafisinde akciğer volümlerinin azalma görülür. İnterlobüler septal kalınlaşma ve retiküler dansiteler, traksiyon bronşiektazi, balpete yapısı. Balpete yapısında da kesin idiopatik pulmoner fibrozis tanısı için önemli bir bulgu. Burada ok işaretleriyle şekilde görebiliyoruz sarı gösterilen. Birlikte traksiyon bronşiektazisi de görülebilir veya görünmeyebilir. İdiopatik pulmoner fibrozis kuşkusu olan hastada BT çekilmelidir. Böyle. Bu da tipik bir idiopatik pulmoner fibrozis radyolojisi görüntüsü. Retiküler dansiteler, çizgisel dansiteler görebiliyoruz bu şekilde de. Burada idiopatik pulmoner fibrozis her iki akciğer hacminde azalmaları görebildiğimiz bir fotoğraf, görüntü, radyografi. Burası histolojik bir inceleme. Fibroblastik odakları görebiliyoruz. Birazdan buraya daha fazla değineceğim. Şimdi pulmoner fibrozisin patogenezinden bahsedecek olursak, idiopatik pulmoner fibrozis spesifik kesin nedeni bilinmemekte. Hastalığın gelişiminde rol aldığı bazı risk faktörleri tanımlanmıştır. Peki nedir bu risk faktörlerimiz? Bunlar genetik mutasyonlar, ileri yaş, erkeklerde daha sık olması, sigara içilmesi, çevresel mesleki bazı maruziyetler, kronik miks aspirasyon ve viral bakteriyel enfeksiyonlar olarak tanımlanabilir. Pulmoner fibrozun patogenezinden devam olarak gelişimine yol açan temel neden burada görebildiğimiz gibi alveol duvarlarında meydana gelen tekrarlar hasarlar olduğu düşünülür. İnspiryum sonrası akciğere hava gelen maddelerde alveolün epitel duvarında inflamasyon yaratarak alveolit meydana gelir. İnflamasyon erken döneminde hiperplaziye uğrayan tip 2 pneumositlerden interleukin ve TNF tümör nekroz faktör salınır. Ve salınan bu faktörlerde de interleukin 6 ve interleukin 8.
Ve diğer sitokinlerin oluşumu uyarılır. Nötrofiller ve mononüklerin toplanmasıyla TGF-beta Transforming Growth Factor, şu şekilde de bunları açıklamaya çalıştım. Bu ve diğer sitokinler uyarılır. Doku hasar iyileşmesine yer alan fibroblastların proliferasyonu gerçekleştirir. Fibroblastların aktivitesi sonucu ekstraselüler matrix içinde kolajenler birikir ve bundan dolayı alveollerde ekstraselüler matrikste artış görülür. Tüm bunların sonucunda alveokapiller membran olarak adlandırılan interstisyumda kolajen birikimine bağlı fibrozis ortaya çıkar. <laughs> Evet.
Çok güzel gidiyorsunuz.
<laughs> Evet. İdiopatik pulmoner fibrozisin patogenez evrelerinde burada biraz bahsetmiştim. Genetik yatkınlık, tekrarlayan hasarlar, hücre aktivasyonu, profibrotik medyatörler artar, antifibrotik medyatörler azalır, fibroblast, miyelofibroblast ve kolajen birikimi, en sonunda da doku yıkımı, fibroz ve bal peteği oluşumu gözlenir. Radyolojik şeylerinden. Şimdi burada pulmoner fibroziste histopatolojik bulgularıyla alakalı şekiller koydum. Pulmoner fibrozisin histoloji etkilerinde alveolar septalar inflamatuar hücrelerin infiltrasyonu nedeniyle hafifçe kalınlaşmış görülür. Bağ doku birikimi fazla olan bölgelerde interstisyum daha kalın görülür. Fibrozisten çok yoğun etkilenen bölgelerde ise interstisyum çok daha kalındır ve alveollerin yapısını bozar bu durum. Burada da tekrar histolojik görüntüleri görüyoruz. Tipik örnek akciğer biyopsisi. Akciğerde heterojen fibroz. Şu ilk baştaki A şeklimizde yama tarzında fibrotik alanlar şurada yıldız şeklinde gösterilmiş. Normal akciğer dokusuysa burada ok şeklinde gösterilen spesiyel heterojenite demiş. İkinci şeklimizde ise eski fibroz alanlar ok şeklinde gösterilen yer ve yıldız şeklinde gösterilen fibroblastik odaklar da şurası oluyor. Evet. Fizyolojide de solunum fonksiyon testleri uygulanır. Pulmoner fibrozisin erken döneminde spesifik fizyolojisi henüz belirgin şekilde bozulmadığından solunum fonksiyon testleri normal saptanabilir. Fakat ilerleyen dönemde restriktif hastalık bulguları görülmektedir. Solunum fonksiyon testi bulguları da idiopatik pulmoner fibroziste FVC zorlu vital kapasitenin %10 azalması, mortalitede 2,4 kat artışa sebep olur. Karbonmonoksit difüzyon testinde %15 azalma, klinik anlamlılık, %35-40 oranında karbonmonoksit difüzyon testi ilerlemiş fibrotik hastalık demektir. 6 dakika yürüme testinde desatürasyon olması %88, 270 metreden az yürünmesi ise kötü prognoz işaretidir.
Şimdi bu tekrar bulgularda zorlu vital kapasite azalır. İdiopatik pulmoner fibroziste. Zorlu ekspiryumda birim saniyede atılan hava azalır. Sifon indeksi artar. Total akciğer kapasitesi azalır. Fonksiyonel rezidüel kapasite azalır. Rezidüel hacim azalır. Karbonmonoksit difüzyon testi azalır. Bu da akciğerlerin difüzyon kapasitesini ölçmeye yarayan bir testtir. Karbon monoksit difüzyon testi bölü alveolar volümünde de artma görülür. Alveolar volüm amfizem gibi hava yolları hastalıklarıyla idiopatik pulmoner fibrozis ayrımında bu en sondaki şeyi kullanırız. Çünkü amfizemde alveolar volüm artar, yani bu oran azalmış olur böylelikle. Pulmoner fibroziste difüzyon bozukluğu olur. Burada da alveollerin yapısını görüyoruz. Difüzyonun yapısını görüyoruz. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum Ece. Elinize sağlık. Şöyle siz ekran paylaşımınızı isterseniz sonlandırın. İkimiz de görüntüye gelelim. Özellikle ÖÇM sunumlarında bunun hazırlanmasının bir nedeni var. O da bilimsel bilgiye ulaşmanız ve o sırada da sonlanmadı herhalde, değil mi? Kalabilir istersen, zorlanma, dikkatini bana verebilirsiniz.
Tamam.
Tamam, teşekkürle kalsın bir akciğer görüntüsüyle. ÖÇM 1'de hedef bir bilimsel bilgiye ulaşmak, elde ettiğiniz bilgiler içinden sorgulayıcı yaklaşımla onları toplamak ve sonrasında da bir rapor haline getirebilmek en temel çabamız. Onun dışında bir de bunun sunumunun olması var. Siz dönem 2'desiniz, dönem 1'e ait bir ÖÇM'yi gerçekleştirdiniz. Ve o sunum sırasında da zaten öncesinde iyi bir sunum nasıl yapılabilir onu konuştuğumuz sürecin arkasından bu sunum sizin belki de bundan sonraki hayatınızda yapacağınız birçok sunumun ilk kapısı olacak ve bu kapıyı çok güzel açtığınızı söyleyebilirim. Gerçekten zor anlaşılır bir konuyu seçtik ama bunda da benim şöyle bir yaklaşımım var. Sanırım sunumunuzu izleyenler de haklı olduğumuzu görecekler. İlk 3 sınıfta temel tıp bilgisi alınıyor ve bunun içinde histoloji var, fizyoloji var ve solunum sistemini özellikle değerlendirdiğiniz Senaryolarınız var. Temel tıp bilgisini iyi öğrenirsek ileride klinik yaklaşımlarımıza ne kadar katkısı olacağını gösteren bir konu bu ve bu konuyu histolojisiyle ve aslında histopatolojiye dönüşen histolojisiyle, fizyolojisiyle fizyopatoloji üzerinden değerlendirmek için de çok uygun bir konu olduğunu düşünüyordum ve bunun güzel bir örneğini verdiniz. Siz de birinci sınıfta gördüğünüz birçok konuyu, alveol epitel hücreleri, kapiller endotel hücreleri, difüzyonun nasıl olduğu, bunun membranın kalınlığından etkilenmesi ve sonuçta solunum fonksiyon testlerine yansımasını güzel bir klinik senaryoya yedirerek aktardınız ve gerçekten gurur duydum bu sunumunuzdan. Hem hazırlığınızı çok beğenmiştim, öncesinde değerlendirdim ve üzerine düşen kişinin hem öğrenci tarafı hem ona danışmanlık yapan öğretim üyesi tarafından olayın ciddiye alınmasıyla nasıl güzel bir örnek ortaya çıkacağını da bize göstermiş oldunuz. Özellikle sunum becerileri açısından birkaç şey söylemek istiyorum. Kontenjan kalabalıklaştıkça daha kısa süreler verilmeye başlanmıştı sunumlarda ve burada siz güzel bir süre kullanabildiniz birebir olduğunuz için uzaktan bağlantıda ve hakkını verme şansını bu şekilde buldunuz. Başlangıçta kendinizi tanıtmanız, sonra sunum planından bahsetmeniz gerçekten istenen şeylerdi ve bunu çok güzel gerçekleştirdiniz ve o sunum planına uydunuz. Bu sırada slaytlarınız iyi bir slaytın özelliklerini taşıyordu. Cümleler yoktu, maddeler şeklindeydi. Her bir slaytta az sayıda bilgi vardı ve asla slayt sizin önünüze geçmedi. O size anlatacaklarınızı toparlamak ve dinleyen kişiye ulaştırmak için yardımcı oldu. Her slaytın üstünde hemen hemen söyleyecek sözünüz vardı ve bunları çok güzel değerlendirdiniz. En sona kaynaklarınızı koymanız çok iyi oldu. Bazen özet eklenebilir ve bu aslında iyi bir yöntem olur. Çünkü uzun bir sunumun sonunda aklınızda ne kalsın vurgusunu yapmak açısından faydalı oluyor. Kısa bir sunumdu, derli topluydu ve yer yer aslında bir önce söylediğinizi bir sonraki konuda özetler şekilde birbiriyle bağlantılı sunduğunuz için bu sunumda özetin eksikliğini duymadım açıkçası. Ama aklımızın bir köşesinde bulunsun. Başlangıçta iyi bir girişle beraber iyi aktarım ve sonunda da iyi bir sonlandırma, özetle sonlandırma her zaman için istediğimiz bir özellik ve dediğim gibi slaytlarınız oldukça etkin sunum yöntemleri açısından önerdiğimiz nitelikte, görselleriniz kaliteli, tarzınızı oluşturmuşsunuz istikrarlı bir şekilde aynı tarzda ve hem görsel hem yazılı bilgilerle ve bir sistematik içinde konuyu alıp ve onun ayrıntılarını ayrı bölümlerde aktararak asla dağılmadan tamamladınız. Ben kutluyorum.
Sizin söylemek istedikleriniz varsa şimdi onları duymak, kendinizle ilgili geri bildirimde bulunmanızı istemek aklımda. Çünkü çok heyecanla insan yapıyor ve hala ben her sunumumdan önce çok heyecanlanıyorum. Bu heyecan da dinamik bir şekilde sunum yapmayı sağlıyor. Hiç hissettirmediniz heyecanınızı ve o dinamizmi korudunuz ama içeride neler oldu, hazırlanırken neler oldu, o geri bildirimi sizden duyalım.
Öncelikle çok heyecanlandım. Çünkü bir önceki sunumum bundan 4 yıl önce falandı. Çok yakın bir zamanda böyle bir sunum hazırlamamıştım ve hani çok yatkın, hakim olduğum bir konu değil. Özellikle sizin çalışmalarınızı araştırdığımda da sizin bu konu hakkında çok makale yayınlamışsınız. Daha yeni bir çalışmanız var hatta. Ufuk Hoca'yla gene bu konuyla alakalı bir şeyler yayınlamışsınız. Hani bunu fark edince de biraz tedirgin oldum. Kendi uzman olmadığım bir konu ve bu konunun uzmanına ben bu konuyu <laughs> anlatacağım. Bu biraz geren, stres yapan bir şey. Yani heyecanlandım aslında çok fazla ama eğer beğendiyseniz çok mutlu oldum.
Peki onun dışında sunumu hazırlarken yaşadığınız zorluklar ya da bunu yaparken şunu öğrendim dediğiniz çıkarımlar var mı?
Yani öncelikle bir de bilimsel bir konu olduğu için hani daha bilimsel, daha kapsamlı bir araştırma yapmam gerekti. Bundan önce lisede hazırladığım sunumlar daha basit oluyordu. Yani daha çok makaleler okudum, başka insanların böyle yazdığı planlamalarını hangi sırayla anlatmışlar konuları, öyle şeyleri inceledim. Hani böyle olunca ilk defa böyle gerçekten bilimsel bir çalışma, bir sunum hazırlamanın şeyini kendimde hissettim. Ve ilk başta hiçbir şey bilmiyordum. Hani nereden başlayacağım diye çok fazla düşündüm. Sonra araştırdıkça bir şeyler öğrendim. Araştırdıkça öğrendim, öğrendim. En sonunda hatta tüm bilgilerin oturması böyle en son sunumdan önce çalıştığım kısımda böyle bir toparlanıyor artık bunlar da böyleymiş diye. Yani çok güzel bir süreçti benim için. Çok yararlı oldu.
Sevindim. Böyle de ilk daha ön plana çıkacak sunumunuzun kayıt altına alınması da hoş bir anı olacak herhalde. Umarım akademik hayatınızda dilediğiniz noktaya gelirsiniz ve bu anıyı sizinle beraber paylaşma fırsatı bulduğum için ben de gurur duyarım. Sizin adınıza çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.